Okuduğumuz Kur'an-ı Kerimler bire yüz bin, on yüz bin, milyon İhlas derecesine göre Allah da ecir veriyor. Peki Allah Teala nasıl yakın olacağız abi? Çok basit. Hemhal olacağız. Ciddi bir şekilde okumalarımızı arttıracağız, anlamaya çalışacağız, tefsirlere bakacağız. Kur'an'la haşır neşir olacağız. Ne kadar ilgi ve alakamızı arttırırsak Allah Teala bizi o şekilde açacak. Eğer bu sırrın bize açılmasını, bu perdenin bize kalkmasını istiyorsak yapmamız gereken tek şey Allah ile aramızı düzelteceğiz. Allah ile aramızı iyi yapacak tek kitap var. O da Kur'an-ı Kerim. Hablullah diyor Allah Teala. Kopmayan bir ip. Tuttun mu tamamdır. Tuttun mu tamamdır. O halde Kur'an-ı Kerim'i sıkı tutalım. Zaten eğer Kur'an'dan elimizi gevşetirsek ne olur? O vakit imanımız gider, İslam'ımız gider, hak ve hukukumuzu muhafaza edemeyiz. Hayatımızı Kur'an inşa etmez, başkaları kurar. Bizim dünya ve ahiretimizin kurtuluş için, saadeti için, insanların ebedi mutluluğu için tek rehberimiz Kur'an-ı Kerim'e sarılalım. Biz de bu ekranlar vesilesiyle sizlere bu daveti yapmış oluyoruz. Cenab-ı Allah bizi Kur'an-ı Kerim'in iklimini buluştursun diyorum inşallah.